Manchester United'ın ev sahipliği yaptığı Premier Lig maçlarında Tottenham'a karşı benzersiz bir üstünlüğü olduğunu görüyoruz ve bu, Manchester United'a belirli bir avantaj sağlamaktadır. Ancak, Tottenham'ın son 3 Premier Lig maçında Man United'da yenilgi almaması da, bazı çekişmeli maçları beraberlikle tamamlama kapasitesini gösteriyor. Manchester United'ın gol beklentisine rağmen, hedeflerini bulamadığı ve bu sezon Premier Lig'de attığı gol sayısının beklenenden düşük olduğu görülüyor. Bununla birlikte, Bruno Fernandes'in en fazla şut çeken isim olmasına rağmen ağları havalandıramaması, bir golcü sorunu olduğunu gösteriyor. Tottenham'ın dikkate değer bir gol farkıyla geriye düştüğü maçlarda takip ettiği ve puan kazandığı görülmekte. Son olarak, Manchester United ve Tottenham arasındaki geçmiş maçların genelde yüksek skorlu bittiğini ve karşılıklı gol olduğunu görüyoruz. Tahmin 3.5 üst oran 1.80.